Samsunluyum. Samsunluyum.
Boyun ağrısı.
Sen niye ekrana bakan şey adamı gibi duruyorsun? Tamam. Şimdi biz e, Yeni Zelanda'ya gidiyoruz, tamam mı?
Hı.
Yeni Zelanda'da e, şey toplayacağız. Coconut. Bro bro, wake up. Wake up. Bu ne oğlum, yanımızda niye dağ var? Aa, yanımızda niye dağ var? Bing bong. Bing bong.
Bing bong.
Hayır. Bong. Bing bong'u nasıl yere atarsın? Bandaj koyacağım. Bandaj koyacağım. Aa. Ya bandaj koyacağım. Niye onu atıyorum? Ya bandaj koyacağım arkaya. <laughs> Gel arkaya git. Ona gidilmiyor ya. E, gidiliyor da bayağı zor, uğraşman gerek.
Bandaj basayım mı? Canım gitti, bandaj basayım mı?
Oğlum nereden düştün ki? Bu ne oğlum? Bizim köye benziyor burası.
Ya ben kaç saat oynadım Peak'i?
Ha? Uykum geldi. Uykum geldi. Gece oluyor.
Boyun ağrısı. Aa, armut.
Sen her zaman portakal suyu içiyorsundur değil mi?
Hayır. Şey.
Bedrock'tan ee, yapılar var değil mi orada?
Aa, aa.
Ne oldu?
Yok yok.
Ha, hmm. Oradan oraya gider miyim?
Ben oraya gideceğim.
Giderim. Sen molesleyeceğim dedim beni, ben mi yanlış?
Ne yapacağım biliyorsun değil mi?
Yapma!
Evet.
Allah kahretsin. Aa, yardım et. Yardım et, kaldır beni. Aa, canlandır beni.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hasan, videoda sadece burada sesin çıkacak. Bir şey de ilet.
Bilmiyorum.
Tak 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 tak. Ne yapıyorsun?
Man, ya bir şey.
Evet, şu an Yeni Zelanda'ya tekrar gidiyoruz. Az önce fail oldu biraz ama.
Ye bunu. Bunu ye. Yiyeceğim.
Güzel tadı varmış. Oh! Battle bad. Oh! Ne geldi?
Bak yukarı bak.
Yesene bunu. Bu, bu tatlı. R- Roseberry.
Allah Allah.
Gel buradan çıkalım.
Allah Allah. Boyun ağrısı. Boyun ağrısı. Boyun ağrısı. Bana bak.
Şu an bakamam.
Bana bak.
Şu an bakamam, öleceğim.
Goddamn motherfucker, bana bak.
Hayır! Hayır! Yaşıyor mu?
Galiba.
Bing Bang o öldü. Se onun için da e, bitireceğiz. Gel benimle Bing Bang.
Öldün sen, konuşma. Sen yanlışlıkla ayağın kaydı. Hoş geldin bu arada tekrar. Ben de diyordum ki Bing Bong'a bu adam da ne kadar da
Eee oh crap.
O- oraya düşme, sakın düşme, ölürsün. O kokonat var. Sana sana yok.
Bize yok mu? Çocuğun sesini de açsana ya. Ay, ağzını ağzını aç şu çocuğun, konuşmak istiyor bak.
Ne Tropics?
Haklarını kullanmak istiyor.
Ne Tropics oğlum?
Ya boşver, sen hikayeni devam et ya, bir şey olmaz.
Bir gün bir sahabe yol yürürken taklaya gelmiş. Açıkçası umurumda değil. Bu ne?
Çocuğun hayallerini yok ettin az önce.
Antilop. Antilop? Ha, antilop.
Antilop.
Evet, yani bunu üste doğru şey yapabiliyorum.
Ne alaka?
Ne yapmayacağım?
Ne olur. Adamsın be. Patlayacak şimdi, bir şey olacak. Ne yaptın?
And you don't seem to understand. A shame you seem that.